Eyüp Poyraz Işık, Emre Falçon, Fariz BS, Abdullah Selam, Yusuf Biçer, Hasan Öktem, Muhammed 99. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan yoruma benim de ismimi yaz demen yeterlidir. Hadi geçek. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ve tekrardan beraberiz. Şimdi ilk başta kuşlarımızı uçuracağız. Şarabi, Beyaz, Van, Resasi, eşi ve yanında da Sabuni. Onları uçuracağız. Ufaktan bir onları havada göreceğiz. Ondan sonra takla atan kuşlarımıza bakacağız. En sonda gidip dünkü yakalamış olduğum kaçağı detaylı bir şekilde gösterip kanadına makası basacağız. Kuşları grup kaldırdık. Beyaz, Şarabi, Resasi, Van, bir de Sabuni. Evet, şimdi kaldırdık onları. Şu an uçuyorlar. Aferin benim aslan oluşlarıma. Olacaklar, olacaklar. Tabii ki görüyorum. Annem diyor oradan görüyor musun onları? Aferin size. Yavaş yavaş açılacaksınız. Van onları açtı arkadaşlar. Çıkıyor. Kral çıkıyor. Kral çıkıyor. Evet. Arap. Haydi bakalım kızım. Haydi bakalım. Bir takla at bakalım bize. Bir takla at, bir takla at, bir takla at. Bir takla at bakalım. Haydi bakalım. Aferin sana. Gel Resasi gel. Geç sen de oğluşum. Sıra senin mi? Aferin sana. Bu da benim aldığım beyazlar. Kim geldi? Şarabi. Gel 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 gel. Gençler. Geçin şuraya. He? He. Gelir şimdi. Helal hepsi şimdi. Kim geliyor? Sabuni geliyor. Yemin üzerine ne olur ne olmaz görüyor musun? Fare torbayı ne hale koymuş. Allah aşkına arkadaşlar. Girmeye çalışmış ama üzerinde taş olduğundan dolayı girememiş. Hala fareler bitmiş değil yani, onu da söyleyeyim. Yememizi aldık. Şimdi kim kaldı? Kuşlarımızdan dışarıya çıkmayanlar var. Onları bir bırakalım. Hadi oğlum bir sen de bir kendini göster. Aferin sana. <laughs> Yavaş. Yavaş yavaş. Kuşlarımızı düzeltmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Daha da güzel olacaklar Allah izin verirse. Oğluşum burada konaklanmış. Bir bakalım aşağıya.
Gençler, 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 hemen altına dolanmayın. <laughs> Ayağımın altında dolanmayın. Ağzınıza tükürdü yemini. Hadi yiyin bakalım. Gel oğlum gel gel. Aha. Geldi geldi, garip geldi. Kim gelmemiş şu an uçurduklarımın arasında? Beyaz gelmiş mi? Gelmiş. Beyazı uçurdum arkadaşlar. Şarabi vardı. Sabuni vardı. Van vardı. Resasi. Eşin nerede? Resasi. Bir de eşi şu. Onlar uçtu. Yavaş yavaş açıyoruz onları. Biliyorsunuz artık yavaş yavaş tüyden çıktık. Uçmamız gerekiyor arkadaşlar. Yakaladığım kaçağın bugün kanatlarını makaslayacağım ve aralarına bırakacağım arkadaşlar. Baktım sağlık probleminde herhangi bir sıkıntı yok. Bir yemimizi toprağın üzerine bırakalım. Bütün kuşlar geçip hep beraber yesinler. Bak bu beyaz baya kendini açtı ya. Bu beyaz baya kendini açtı. Takla atmadan duramıyor yeni aldığımız beyazlar. Şöyle toprağın üzerinde yesinler arkadaşlar. Yakaladığım beyaz şu an içeride. Makaslayayım mı, çekeyim mi? Onu tam olarak karar veremedim. Aslında çekmek daha iyidir ama kanadı yeni çıkmış. O kuş gider arkadaşlar. Bir kere gider, ikincisinde de gider. Bundan emin olabilirsiniz. Yoksa bırakırdım kuşların arasını. Bu riski almayalım. Kuş çok güzel çünkü. Eli ayağı falan her şeyi düzgün. İri bir kuş. Yani güzel bir damızlık olur. Gerçekten çok güzel bir damızlık olur. Bakacağız erkek mi dişi mi ona bakacağız. Siz de bir bakın detaylı bir şekilde erkek mi dişi mi karar verelim. Ona göre olmazsa bu yakalamış olduğumuz kepçeyleki beyaz bu erkektir. Eğer dişi ise onunla eşleştireceğiz. Ve altlarına bakacağız ne çıkacak. Hep beraber zaten zamanla göreceğiz. Eğer ki bir sıkıntı olmazsa inşallah. Hadi gidelim onu alalım. Evet. Milattan önceki makasımı almış bulunmaktayım. Şimdi kuşumuzu getirelim. Kuşumuzu aldık. Bir detaylı bir şekilde önce bakalım arkadaşlar. Aa. Şu burnunu görüyor musunuz? Burnu kesilmiş ya. Bak nişan mı yapmışlar, ne yapmışlar onu tam olarak bilmiyorum ama burnunun şurasında kesik var arkadaşlar. Şuraya kadar kesilmiş.
İkincisi kanatları diziyor. Son bir telek kalmış burada. Şöyle bir göstereyim. Gördünüz zaten. Kuyruk düzeltiyor. Paçalarını düzelttim arkadaşlar. Baya bir kötü duruyordu. Paçalarını düzelttim. Bakın böyle. Paçalarını düzelttim. Şimdi fazla makas vurmayacağım arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Şu iki telek şuradan. Aynen. İki telek şuradan. İki telek de şuradan. Makaslayacağım yeter. Bak şu üç teleği bir de öbür kanattan da 3 telek alacağım. Makaslayacağım yeter. Fazla makas falan atmayacağım. Dur bakalım genç, dur bakalım. Bakalım, bakalım. Şöyle bir tutak seni, şöyle bir göstereyim. Şu üç telek yeter. Çünkü zaten kuş ağır bir kuş. Bu kuş hani ondan sonra zaten yere bırakacağım. Hep beraber bir yerde izleyelim onu. Şurada şurayı da alayım. Bakalım bir bakalım bakalım bakalım. Evet. Kanadını komple alıyoruz. Kökünden böyle. Dıkşun bakalım bir. Evet. Kesiyoruz. Kesiyor muyuz? <laughs> Öyle bir şey yapar mıyım lan? Öyle bir şey yapar mıyım lan? He, öyle bir şey yapar mıyım oğlum şimdi? Sen ne diyorsun lan? Gındıl. Ben o kadar vicdansız bir adam mıyım? Kanadını da zaten birkaç gün sonra makasladığım telekleri çekeceğim arkadaşlar. Çabuk çıksın diye. Zaten o zamana kadar kuş biraz zayıf kalmış, çatıda bayağı kaldı. Çünkü bir kere geldi, tekrar gitti. Gelene kadar falan filan derken bayağı bir aç kalma problemi yaşadı. Ama Allah izin verirse burada zımba gibi yapacağım onu. Herhangi bir sıkıntı oluşmazsa. Şimdi onu yere bırakacağım. Bir yerde bir görelim. Dişi mi erkek mi tam olarak bir çözelim. Zaten kanadını makasladık. Haydi bakalım yerde görelim bir onu. Arkadaşlar kuşumuz budur. Paçalarını düzeltince ne kadar güzel durdu lan. Baksana şuna maşallah. Karizma duruyor. Böyle bir yakından çekelim. Bu kuş büyük ihtimalle erkek arkadaşlar, öyle gözüküyor. Yavaş oğlum, yavaş yavaş yavaş. Kesinlikle erkek. Ben öyle düşünüyorum, bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazın da. Bu kuş büyük ihtimalle erkek. Nasılsınız? Oğlum kendini bayağı bir açtın ha sen. Eşek sıpası. Aynen öyle ama paçalarını düzeltince ne kadar karizma durdu maşallah. Öbür beyazdan daha iri ha. Aynen öyle, baksana. Öbür beyazdan bayağı bir daha iri ve öyle yaşlı bir kuş da değil. Kendinde bir kuş. Aynen öyle.
Bayağı bir acıkmış hayvan ha. Bunu adam ederim burada. Bu da onu zımba gibi yaparım. Bu da zımba gibi olur kuşların arasında. Bir yanına yanaşalım şunun ya. Tam bir karar verelim, dişi mi erkek mi? Arkadaşlar büyük ihtimalle benim anladığım kadarıyla bu kuş erkek. Kesinlikle erkek. Tüh, şansıma bak ya. Bu beyaza çok iyi gidecekti ya. Kesinlikle beyaza çok iyi gidecekti. Sana geride takıyor. Bak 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 bak, Arabıma bak, Arabıma. <laughs> Benim oğluma bak. Asıl kaçak orada, görüyor musun? Kanatları da gelmeye başlıyor. Nasıl kabadayılık yapıyor. Yabancı olduğunu fark etti herhalde. Hemen. Bak bak bak. Ay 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 bak oğlum. İn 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 in. Topala geldi benim elimin üzerine kondu, biliyor musun? Gidiyor ha. Bak ben size diyorum niye kanadını çektiğimi şimdi anladınız mı? Bak kuş gidiyor. Kuş gidiyor. Ben size dedim. Bak diyorsunuz uçamıyor. Al. O kanatla bile uçuyor. O kanatla bile uçuyor. Kim diyor uçmuyor bu kuş? Bir de kanadını çekmezsen vay halimize. Arabı görüyor musun? Arap Arap Arap. Benim oğlumu görüyor musun? Eşleştirdik ya şimdi beyazla eşi zannediyor onu. Bak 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 bak. Hadi oğlum hadi sen de yemeğini ye. Sen de yemeğini ye, bırak onu. Evet arkadaşlar, kuşumuzu da zaten yerde gördük. Artık yavaş yavaş videomuzu sonlandırabiliriz diye düşünüyorum. Maşallah benim Arap bayağı bir güzel olmaya başladı. İnşallah altlarından Allah izin verirse çok güzel yavrular alacağız. Kanadını da diziyor. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.